İdaremiz Metropol İmar İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun üçüncü maddesinin G bendi uyarınca istisna kapsamında ihale edilmekte olan iki bin yirmi beş slash yüz kırk üç yirmi üç elli dört ihale kayıt numaralı iki bin yirmi beş yılı kışlık iş kıyafeti ve kişisel koruyucu donanım mal alımı ihalesinin tekliflerini almak üzere komisyonumuz toplanmış bulunmaktadır. İdari şartnamede belirtilen süreye kadar komisyonumuza üç adet teklif zarfı ulaştırılmıştır. Teslim alınış sırasına göre zarfların açılışına geçiyoruz. Zarfların kontrolüne ve açılışına geçiyoruz. Bakayım istersen. Teklifi birinci sıra no ile kayda alınan istekli D D K İş Güvenliği Ekipmanları Tekstil Eğitim İnşaat Taahhüt Ticaret Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklif zarfını kontrol ediyoruz. Zarf idari şartnameye uygun olarak düzenlenmiş. Numune görüldü belgesi, imza sirküleri, doküman alındığına dair dekont, Ticaret Sicil Gazetesi, teminat mektubu, geçici teminat tutarı seksen beş bin Türk Lirası tutarındadır. Son geçerlilik tarihi on dokuz sıfır iki iki bin yirmi altıdır. Teknik şartname imzalı olarak sunulmuş. Sözleşme tasarısı.
İsteklinin A. Kişisel koruyucu donanım kısmı için teklifi bir milyon yetmiş üç bin yedi yüz elli Türk lirasıdır. B. Vücut koruyucuları kısmına teklif sunulmadığı görülmüştür. C. Ayak koruyucuları kısmı için teklif tutarı bir milyon altı yüz kırk bin Türk lirasıdır. Toplam teklif tutarı iki milyon yedi yüz on üç bin yedi yüz elli Türk lirasıdır. Teminat uygun.
iki bin yedi yüz on üç.
iki milyon yedi yüz on üç bin yedi yüz elli. Teklifi iki sıra no ile kayda alınan istekli Yıldızlar İş Elbiseleri, İş Güvenliği Ekipmanları, İnşaat, Pazarlama, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin zarfını teslim aldık. İnceliyoruz. Zarf şartnameye uygun olduğu görülmüştür. Zarfın açılışına geçiyoruz. Geçici teminat mektubu üç yüz bin Türk Lirası. Son geçerlilik tarihi on sekiz sıfır iki iki bin yirmi altı. Borcu yoktur belgesi sunulmuş. İmza sirküleri mevcut. Numune görüldü belgesi mevcut. Şartname alındığına dair dekont sunulmuş. Ortaklık bilgileri yönetimindeki görevliler. Faaliyet belgesi. Teknik şartname imzalı olarak sunulmuş. Tüm sayfalar imzalı olarak, imzalı olarak sunulmuş.
İsteklinin A. Kişisel koruyucu donanım kısmı için teklifi bir milyon dokuz yüz kırk üç bin Türk Lirası. B. Vücut koruyucuları kısmı için teklifi dört milyon altı yüz yetmiş yedi bin beş yüz Türk Lirası. C. Ayak koruyucuları kısmı için teklifi iki milyon dört yüz Türk Lirası. Toplam teklif tutarı dokuz milyon yirmi bin beş yüz Türk Lirası. iki yüz yirmi beş bin Türk Lirası geçici teminat mektubu sunulmuş olup son geçerlilik tarihi yirmi sıfır iki iki bin yirmi altıdır. İmza sirküleri, imza beyannamesi, ticaret sicil gazeteleri sunulmuş. Vekaletname mevcut. Şartname alındığına dair dekont sunulmuş. Numune görüldü belgesi mevcut. İhale durum, faaliyet sicil sureti, iş deneyim belgesi. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler mevcut. Şartname, teknik şartname imzalı olarak sunulmuş. Tüm sayfalar imzalı olarak sunulmuş. İdari şartname, sözleşme tasarısı. İsteklinin A. Kişisel koruyucu donanım kısmı için teklifi bir milyon altı yüz seksen dokuz bin Türk Lirası. B. Vücut koruyucuları kısmı için teklifi üç milyon üç yüz altmış iki bin beş yüz Türk Lirası. C. Ayak koruyucuları kısmı için teklifi iki milyon üç yüz on iki bin beş yüz Türk Lirası. Toplam teklif tutarı yedi milyon üç yüz altmış dört bin Türk Lirasıdır.
İsteklinin geçiş teminatı uygun olup birim fiyat teklif mektubu ile teklif cetveli uyumludur. Yeterli tespit edilen isteklilerden açık eksiltme talep edilecek olup davet tebligatı yapılacaktır. Teşekkür ederiz.